İmkansız şeyi yapabilir miyiz? Ne diyorsunuz? Bakın bu kalemi böyle durdurmak. Şu an bu masada. Asla durdurulamıyor asla. Yani asla durdurulmuyor. Kaç gündür deniyorum. Sadece böyle sert masalarda oluyormuş. Düşüyor hemen gördüğünüz gibi. Bakın böyle durmaya çalışıyoruz. Dur artık dur. Bir dakika yapabilir miyiz? Bir dakika. Durma diyor. Durmuyor ya. Şu mikrofon. Mikrofon düzgün dur ya. 2 saat mikrofon şuradan şuraya kayıyor. Yapamıyoruz. İmkansız. Şöyle delikten atalım. Abone ol yazacağım şimdi. Abone ol. Abone ol. Enter. Abone ol. Bakın hızlıca abone ol yazacağım. Abone ol. Korka balı plaka şekil bir motor. Şekil bamba. Spotify'den dolar dolar bankam. Ben tepelerden marka. Senin gibi giymem ben çakma. Arabeskin kralı Tatlıses. Kefo ritimde baba es. Galatasaraylılar beni takip etsin. Galatasaraylılar beni takip etsin. Galatasaraylılar beni takip etsin. Abone olsun Galatasaray. Galatasaraylılar beni takip etsin. Bir de yorum atsın, abone olsun, bir de like atsın. İsteğim bu kadar. Çok ama yapabilirsiniz. Tam 500.000 takipçi olmak istiyorum ve 500 abone olmak istiyorum. Hayalim bu. Hayalim 1000 abone olmak. Yapabilir misiniz? Neyse artık ya. Bunu öylesine taktım bugün. İşte öylesine taktım ya. Mikrofon kayma. Mikrofon senin ben.
Bir dakika. Videoyu durdurmam lazım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Kapıya kolunu çarpınca Türkiye falan. Onu yapacağım. Kapıya kolunu çarpınca Türkmenistan. Oh no. Nice. Kapıya kolunu çarpınca Türkiye. Videomuz kadar da abone olmayı unutmayın. Uuu. Aa, ba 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 ba.